Bugün on bir Şubat Cuma, A bir Capital Araştırma'dan herkese günaydın. Amerika'da dün açıklanan son kırk yılın en yüksek enflasyon verisinin ardından Fed başkanlarından Bullard'ın bir Temmuz'a kadar yapılacak üç toplantıda faizi yüz baz puan arttırmasına destek vereceğini söylemesiyle yüzde iki seviyesinin üzerine çıkan Amerika on yıllık tahvil faiz getirileri küresel çapta tüm endekslerde satışlara neden oldu. Asya'da Japon piyasaları tatil nedeniyle işlem görmezken M S I Asya Pasifik Endeksinde iki günlük yükselişin ardından düşüyor. E C B Başkanı Lagarde, Euro bölgesi ekonomisinin Amerika gibi aşırı ısınmış durumda olmadığını, temkinli davranacaklarını belirtti. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bugün saat üçte yeni ekonomik programın destek ve gelişmeleri hakkında Bloomberg H T ve Habertürk T V ortak yayınlarına katılacak. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, piyasa kapanışı sonrasında Türkiye ilişkin kredi notu değerlendirmesi yapabilir. Şimdi de bizden bir haberle güne başlarken sonlandıralım. Sermaye Piyasası Kurulu haftalık bülteninde yer alan kararda A bir Portföy Yönetim A Ş'ye portföy yöneticiliği yetki belgesi verilmesi talebi olumlu karşılandı. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.